Biz FIFA ile yaptığımız yarışmadan hiçbir şekilde Akhisar'ın adını kullanamıyoruz. Akhisar Belediyespor yapamıyoruz. Akhisarspor yapamıyoruz. Akhisar 1970 Akhisarspor düşündüğümüzde pilot takımımızı, bu takım Profesyonel Lig'de çıktığı andan itibaren bütün borçlar Akhisarspor'da davacı olan kişiler başvuru yaptığında bütün borçlar bizim kulübümüze geçecekti. Şimdi yarın 1885 profesyonel bir lige çıktığında Akhisar Belediye 1885 ve renklerini kullandığı için, tesisi kullandığı için, şimdi 2 yıl sonra belki çıkacağız, tesisi kullanacaklar. Renkler yeşil siyah. Akhisar Belediyespor'un taklidi olan Akhisar Belediye 1885 Spor bizim bütün borçlarımızdan sorumlu arkadaşlar. Bunu şimdi söylüyorum. Yarın bunu söylemekteki amacım şu. Yarın bu borçlar size aktarıldığında Akhisarspor kendini yaktı, bizi de yaktı demeyin. Taklitlerden kaçının. İsminizi değiştirin. Nasıl Medar Gençler Birliği, Akhisar Belediye yaptınız. Şimdi artık Çağlak İdman Yurdu mu yaparsınız? Yoksa Besim İdman Yurdu mu yaparsınız? Bilmem ama ismini kesinlikle değiştirin. Ve renkleri de değiştirin. Çünkü yarın bir gün FIFA ile başvuru yapıldığında Akhisarspor'un benzeri olduğunda kanıtlanıyor çünkü. Çünkü sonuçta bu tesise 2-3 yıl sonra gireceksiniz. Profesyonel lige geçeceksiniz. Ve bütün renkler aynı, isim aynı, tesis aynı. Bitti. FIFA hiçbir şekilde affetmiyor arkadaşlar. Bunu şu anda burada söylememdeki sebep, borçlar size geçmeden söylüyorum. Yarın bu konuşma kayıt altına alınıyor. Yarın başınıza bir şey geldiğinde, bu borçlar size aktarıldığında Akhisarspor bizi yaktı demeyin. Kendi kendinizi yakmayın. Önleminizi alın.